Demir, sen doğum günündü değil mi geçen gün? Tamam gel kardeşim, doğum günü kutlu olsun. Yok. Arkadaşım doğum günü kutlu olsun. Elif Sema Benal. Elif sen de gel bakalım. Doğum günü kutlu olsun senin de. Gel sen de böyle. Gökmen Türker. Doğum günü kutlu olsun. Ömer Cihat Tanrıverdi. Ömer sen de doğum günü kutlu olsun. Ee, Buse Yaren Bektaş. Yok.
Yok.
Aslı Zeynep Sekreter. Aslı Zeynep Sekreter yerine de Yasemin Nisa Sekreter'e verdik. Şimdi ee, şampiyonada dereceye girenler gelsin bakalım. Şampiyonada dereceye girenler gelsin.
Onları bana ver İrem. Onları bana ver.
Doğum gününüz mü sizin arkadaşlar? Ver şunu. Senin bedenin ne? Ali senin bedenin ne?